Uzay! Uzay! Aç şu kapıyı lan! Lan aç şu kapıyı Ne oluyor ya? Aç şu kapıyı aç! <laughs> Çekil! Uzay! Uzay! Ne oluyor ya? Vitali! Gitti lan artık. Gitti. Bir daha bana yaklaşmaya tövbe ettireceğim oğlum seni. Ah. Ya Ateş! Dur, sakin ol ya! Ateş! Ah. Tamam, biteli tamam. Ah. Ne yapıyorsun sen ya? Vahşi misin? Ah. Sor bu Adi arkadaşına anlatsın. Plajı kapattırmak için kurduğu planı anlatsın. Ben bir şey yapmadım. Ya konuşmak diye bir şey var ya. Tanıyamıyorum artık seni. Geçtik oralara kızım. Bu çocuk bizim hayallerimizi yıktı. Ah. Ya benim haberim yok ne plajı ya. Bak bir şey bilmiyor işte. Ya bunun iki lafından biri yalan sus ağzın yüzünden atırım seni. Yok ateş. Ya ne ateş ne? Oğlum bir daha bana yaklaşmayacaksın anladın mı? Ha? Büyük hata yapıyorsun. Bir gün utanırsın. Özür dilersin. Heh. Lan oğlum hala konuşuyor lan bu. Olur seni ya, lan. Ya dur. Senden mi özür dileyeceğim ben? Ah. Alara benim bir ilgim yok plajın kapanmasıyla falan. Dinlesene bir çocuğu ya. Ee, Bıraksana ya. Al. Bir de yaktık da bu. Sor Cenk'e. Ne? Benim bu hayvana bir şey anlatma derdim yok. Ama sana söz verdim ve tutuyorum Alara. Ateş. Sor Cenk'e. Eğer bu işte bir ilgin varsa bir daha benim yüzüme bakma Alara. Cenk. Ne olur anlat şu an ne oluyor? Uzay'ın bir ilgisi yok. Ne diyorsun lan? Ben yaptım. Uzay'ın haberi bile yok. Duydun mu? Baba hiç mi ilgisi yokmuş? Oğlum bana yalan söyleme bak. Suyun hatırı var diye bir şey demiyorum. Yok öyle bir hatır matır. Ayrıldık. Terk etti beni. Ne yapıyorsan yap. Acındırma lan kendini. Şşş. Bana bak bana. Acındırma lan kendini. Ateş. Ateş dur artık. Tamam lan. Söyle bakayım madem sen koydun, ne vardı barilerin içinde? Bilmiyorum atık deposundan buldum ellerim. Allah sizi bildiği gibi yapsınlar. Tamam mı? Of buz mu koysak? Doktora gidelim ya. Cehenneme gidin cehenneme. Ateş. Ne ne? Bazen uyuyor musun benimle? Gelmiyorum. Bu haline hiçbir yere gelmiyorum. Ne? Oh, ayı gibi vurdu ya. Üf, dur ben buz getireyim ya. Ah.